Bir gelişme oldu. Şu anda düellolara geçemeyeceğiz arkadaşlar.
Allah Allah.
Ciddi bir problem var.
Eyvah. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Survivor Time'dan herkese merhaba arkadaşlar. Acun Ilıcalı'dan Acil Durum Konseyi geldi ve bunun sebebi de belli oldu. Biz de Acil Durum Konseyi ve düelloların neden ertelendiğini sizler için araştırdık ve hemen paylaşmak istedik. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor'da Acun Ilıcalı'nın Acil Durum Konseyi'nde düelloların ertelenme sebebi Dominik'teki maalesef olumsuz hava şartları. Ekranda da gördüğünüz gibi şu an durum Survivor'da bu arkadaşlar. Düellolar hava düzeldiği anda yapılacaktır. Tüm gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.